Her mübarek zevatın bir usulü olmuş. Bir şeye çok önem göstermişler. Kimisi eziyete tahammül demiş, Bayezid-i Bestami Hazretleri gibi. Veyahut ilim demiş. İlmin cefasına sabredip ilim öğreneceğiz. Cehalete rıza vermeyeceğiz. Kimisi iş tutacağız demiş. Yardımcı olacağız. Hepimiz işte bir güzelden yakalayacağız Allah yolunu, o yolda yürüyeceğiz. Allah'ın istediği gibi bir kul olmaya gayret göstereceğiz. Dilimizde istediğimiz şeylere adım atıyoruz mu, atmıyoruz mu bir de ona da bakacağız. Rabbimiz Subhanahu ve Teala cömert kullarını sever. Biz duamızda hep cömert olmayı istiyoruz dedik. Oluyoruz mu, olmuyoruz mu bir kendimizi kontrol edeceğiz. Ne yapıyoruz, ne yapmıyoruz, nasıl gidiyoruz? Bir usul koyduk mu kendimize, koymadık mı bakalım. Bizim sözümüz haktan gelir Celle Celaluhu. Şeyhimiz Hazretleri söyletir, söyleriz. Diyoruz ki dilimiz cömert olmayı isterken haktan kalbimizde istiyor mu acaba? Diyor ki Geylani Hazretleri, burada benim sohbetlerimi dinliyorsunuz. Çoklarınız da gözlerinizden yaş döküyorsunuz. Sonra dışarı çıkıyorsunuz. Bir dilenci geliyor sizden bir şey istiyor, tarafına bile bakmıyorsunuz. Böyle davranıyorsanız eğer bu benim huzurumda akıttığınız gözyaşları Allah için değildir. Allah için olsaydı o vakit dışarı çıktığın zaman o sözü tutardın. Madem ahir zamandayız ve madem mümin mümin kardeşinin yardımında olduğu vakitte de Allah da onun yardımındadır. Biz de mümin kardeşlerimizin yardımında olalım. Cömert olmayan Müslüman bile olamazken nasıl derviş olsun? İslam'ı en dolu dolu yaşayan kuldur derviş. Allah'ın Abdullah ismini dolu dolu yaşayan. Biz cömert olmayı elde edemediysek, bırakın adam akıllı Müslüman olamamışız. Nerede kaldı derviş olalım yani. Onun için diyoruz ki derviş kardeşlerimize bir usul tutalım. Hepimiz birbirimizi gözetelim. Gücümüz yeter. İmanımız yetmiyor. İmanımızda eksik var. Ne yapalım? Kendi hallerimizi, kardeşlerimizin hallerini düşünelim. Kim düşükse düşüke yardım edelim. Nasıl olsun bu? Kirada oturmayan kirada oturana yardım etsin.
Bekar olan çalışan evli olana yardım etsin. Arabası olan arabası olmayana yardım etsin. Onun işini görsün. Bu şekilde kendine bir usul koy ki nefsin cimrilikten dışarıya çıksın, cömert olsun. Cömert olmaz isen eğer cennete giremiyorsun. Nerede Allah huzuruna çıkasın? Onun için diyoruz ki kardeşlerimize, Allah sana ikram mı etti? Etti. Ne yapıyorsun? Kira derdin yok. Vermiyorsun kira. Allah sana ev mi nasip etti? Evet. O zaman kirada olan evli kardeşini düşün. Git ona ayda 250 lira kira yardımı yap. Öteki bekar, henüz evlenmemiş. Çalışıyor, kazancı da var. Parası bol geliyor yani ona. Öteki evlidir, çoluk çocuğu doğuyor. Onun ihtiyaçları var. O da gitsin evli olana yapsın 250 lira yardım. Ötekinin arabası var, gitsin arabası olmayana. Senin haftada bir al benim arabamla işini görsen veyahut da ben seni götüreyim arabayla gideceğin yere. Bunun gibi daha nice nice ihtiyaçlarımız nelerse ihtiyacı tam olanlar tam olmayanlara yardım etsin. Bu da bizim usulümüz olsun. Allah'ın verdiği nimete şükrümüz olsun. Hemen nefis ve şeytan kafamıza bindi. Ne diyor? O ödemelerim var. Borçlarım var. Nasıl ödeyeceğim? Bir de bunun üzerine 250 lira mı katacağım? Ha. İşte burayı biraz önce dedik ya. Bizim gücümüz yeter ama imanımız yetmiyor. Neden? Allah Subhanahu ve Teala çünkü cömertliğiyle bize müjde verdi. Dedi ki: "Men amile salihan felehu aşru emsaliha." Kim bir güzellik yaptıysa, 1 lira sadaka verdiyse en az 10 lira ona geri dönecek. Bu en azı. Bizim buna imanımız yok demek. Çıkıyor benden diye üzülüyorsun. Halbuki o verdiğin sana ebedi kalıyor. Hazreti Bilal radıyallahu teala an çok zengin bir insan olmamasıyla birlikte Resul-i Ekrem ne buyurdu Hazreti Bilal'e? Enfiq ya Bilal ve la tahşa min zil arşi iqlalen. Ya Bilal, Allah için ver. Arşın sahibi azaltır diye korkma. Böyle terbiye etti Resul-i Ekrem ümmetini. Hatta öyle kutlu insanlar oldular ki geldiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme, birisini ibadetinden meşgul etti bahçesi. Dedi ki ya Resulallah, namazımdaki huşumu kaybettiğimin kefareti olsun, al bu bahçemin hepsini sadaka olsun. Düşünebiliyor musunuz? Bir vakit namazda huşunu kaybetti diye ya.
Ya şu makamı görebiliyor musunuz? Bir de işte bugün yaşayan bir takım mealci gruplar var. Onlar da insan, biz de insanız diyorlar ya. Yüzüne tüküresi geliyor insan, bu tip insanların. Bir vakit namazdaki huşuğundan engel oldu diye sahip olduğu bütün malı sadaka veriyor kefaret için. Bu normal bir insan mı ya? Bu peygamberin sahabisi işte. Bu yıldızlarım dediği o kutlu zevat işte. Resul-i Ekrem'e her defasında böyle geldiler. Hepsini al ya Resulallah. Düşün, onlarla aramızdaki farka bakın. Resul-i Ekrem onun halini, ahvalini düşünüyor. Hepsi çoktur diyor. O kendini düşünmüyor. Hepsini al ya Resulallah. Hepsi çoktur. Yarısını al. Yarısı çoktur. Üçte birini al. Üçte biri de çoktur ama tamam. Hani sen çok infak etmek istiyorsun ya, o da çoktur ha. Çok çok verdin. Az vermedin yani. Böyle sadaka verdiler. Böyle geçtiler her şeyden. Bizim iman noktasında zayıflığımız var. Biraz cebimizdeki para eksildiği zaman acaba aç mı kalacağız diye korkuyoruz. Onların başına gelen imtihanlar, biz onların yanından bile geçemiyoruz. Bir de onun üstüne kendimizi çok büyük işler yapıyor zannediyoruz. Hiçiz bu yolda, bir hiçiz.